Evet arkadaşlar, beklediğim kargom geldi. Bu ne mi diyeceksiniz? Nedir diyeceksiniz? Bu bir ütü. Benim gibi çok seyahat yapıyorsanız eğer bu ütü tam size göre. Ben birçok rengi vardı ama ben pembesini tercih ettim. Ben de ilk defa açıyorum sizinle beraber. Burada elimiz yanmasın diye bir tane eldiveni var. Böyle. Çok güzel. <laughs> Birçok rengi vardı. Mavisi, laciverti ama ben bunu tercih ettim. Ütümüz bu şekilde. Burada şu anda daha ürünü incelemedim ama burada bir su tankı var. Nasıl açılıyor bilmiyorum. Şurada böyle kafası eğiliyor. Burada buhar yeri var. Burada da Max ve Eco olarak düğmesi var. Burada herhalde çalışma yeri var. Bu su tankı çıkması lazım ama tam bilmiyorum. Arkadaşlar, ben bu ürünü inceleyip detaylı şekilde bir video daha çekerim size. Şimdilik bu kadar.